Gençler merhaba. Zorlu bir süreç sonucunda bugün sınavınızı oldunuz. İnşallah hepinizin sınavı iyi geçmiştir. Hepinize geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Şöyle sorular nasıldı? Hangi sorular çıktı bir bakalım. Cevaplarına bakmaya çalışalım. Eğer burada yanlış gördüğünüz veya eksik gördüğünüz bir şey olursa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Yani biz hatırladığımız kadarıyla, öğrencilerden geldiği kadarıyla bu şekilde yapmaya çalıştık. Eğer eksik veya hatalı yaptığımız varsa şimdiden affola. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Birinci olarak bu şekilde bir optik sorusu vardı. Mercekle alakalı. Penceresi açık olan bir odanın içerisinde bir merceğin odak noktasına düz bir beyaz kağıt konulduğunda ağacın net görüntüsünü kağıt üzerinde şekilde gibi oluşuyormuş. İkinci bir mercek koyup bunun düz ve aynı boyda oluşmasını istiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın biz şöyle yapabiliriz. Görüntümüz görüldüğü gibi ters olarak burada oluşmuş. Ne yapmamız lazım? Bu merceği tam olarak düzeltecek ve aynı boyda oluşturacak. Dolayısıyla ne yapmamız lazım arkadaşlar? Merkezinde olması lazım. Yani bu ağaç merkezi 2F'de olması lazım. İşte merkez dediğimizde tam olarak 2F olan nerede olması lazımdı? Merceğimizin L'de olması lazımdı arkadaşlar. Kağıdımızın da yine merkez olacak. Bakın şurası 2F olacak. Şurası yine 2F olacak şekilde koyup kağıdımızı da buraya koymamız lazımdı. Şimdi merceklerde hatırlayacağımız üzere bakın şu bir mercek olduğunda 2F'e koyduğumuz bir görüntü buradaki gibi koyalım. Ters koyduğumuz görüntü bu şekilde düzeliyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla şurasının da şöyle 2F'e 2F olduğunu ifade edelim. İşte bu şekilde sorumuzun cevabı L ve N olacaktı. İkinci soru elektriksel güçle alakalı evlerimizde kullandığımız bazı aletler vermiş. Aşağıdaki tabloda şehir gerilimiyle çalışan K, L ve M elektrikli ev aletlerinin günlük ortalama çalışma süreleri ve güçleri verilmiş. Bu ev aletleri doğrudan şehir şebekesindeki fişlere takılarak kullanıldığında bir ayda harcadıkları ortalama elektrik enerjileri ilişkisini soruyor arkadaşlar. Direkt çarpıp kıyaslayacaktınız bakın. Şunu çarptığımızda 300 yapar. Şunu çarptığımızda 8 kere 7 56 560 yapar. Şunu çarptığımızda da 600 yapacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla EM büyük, EL büyük, EK şeklinde olacaktı cevabımız. Bir diğer soru hareketle ilgili. Hareket halindeki bir otomobil, tren ve uçağın sabit sahip oldukları hızlar ve araçların hareket süresince etki eden net kuvvetle ilgili bilgiler vermiş. Bu ilişkiyi soruyor bize. Bu kuvvetlerin ilişkisini soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki püf noktamız şuydu. Görüldüğü gibi sabit diyor ve ikincisinde de yine sabit diyor. Arkadaşlar sabit hızla giden bir cisme net kuvvet etki etmez. Newton'un temel yasasını hatırlarsanız net eşittir m çarpı a derseniz bakın. Eğer burada a'mız sıfırsa yani sabit bir hızla gidiyorsa biz ne diyoruz? F net'in sıfır olması gerekecek. Dolayısıyla bakın 3'ün ve 1'in yani F1 ve F3'ün 0 olduğunu görebiliyoruz. İkincisinde hız durgun halden hızlanıyor. Dolayısıyla F2'nin bir net kuvveti olması lazım. Bundan dolayı ki net kuvvet büyük olacak. Yani 2 diğerlerinden büyük olacaktı arkadaşlar. 2 büyük 1 eşit 3 şeklinde olacaktı cevabımız. Bir diğer soru hareketle ilgili bir basınçla ilgili bir soru. Çiftlikte uğraşan Veli şekilde görüldüğü gibi yüklerin traktörün arkasına bağladığı römork ile çamurlu yatay yolda karşıya geçmek istiyormuş. Fakat yükle römorkların çamura saplanmasından korkuyormuş Veli. Yatay zeminle tekerlekler arasındaki basıncı azaltmak için hangilerini yapmalıdır demiş. Havada duran üçüncü tekerleği yere bastırmak. Şimdi basınç ifademiz P eşittir G bölü S idi arkadaşlar. Dolayısıyla G'miz sabit kalmak koşuluyla üçüncü bir tekerleği yere değdirmek demek S'yi arttırmak demektir. S artarsa P'mizin azalacağından dolayı görüldüğü gibi birinci öncülü alabiliriz. Yüklerin bir kısmını bırakması da bu sefer yine aynı eşitlikte, yani P eşittir G bölü S'de S'ye dokunmuyorum ama G'yi azaltacağım. Dolayısıyla bu da olacaktı. Römorklardan birini bırakıp karşıya geçirmek. Yani G'yi ve S'yi aynı oranda arttırmaktır bakın. Aynı oranda arttırmak ya da azaltmak bu. Dolayısıyla değişmeyecek. Yani burada mesela başlangıçta şöyle iki römork düşündüğümüzde basınç ifademizin 2G bölü 2S olduğunu, ancak römorklardan bir tanesini bırakıp geçirdiğinde de bu sefer G bölü S olacak. Bakın bir şey değişmeyecek aynı oranda. Dolayısıyla 3 almayacaktık. 1 ve 2 olacaktı arkadaşlar. Bir diğer soru dalgalarla ilgili. Bir ucu duvara sabitlenmiş bir ipin serbest ucu belli bir kuvvetle gerilerek aşağı yukarı hareket ettirildiğinde ip üzerinde frekansı F1 hızı V1 olan şekildeki dalgalar oluşturulmuş arkadaşlar. İpin gerilimi değiştirmeden daha hızlı hareket ettirildiğinde yeni oluşan dalgaların frekansı F2 hızı ve V2 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkiyi sormuş. Şimdi burada sadece arkadaşlar aşağı yukarı daha hızlı, yani kuvvet değiştirilmeden aşağı yukarı daha hızlı hareket ettirecek. Dolayısıyla burada aynı yay üzerinde ortam değişmediği için hızının aynı kalacağını söyleyecektik. Yani V1 eşittir V2 diyecektik. Frekans ise görüldüğü gibi ortam aynıysa V eşittir lambda çarpı F ise, bakın dikkat edin, V aynı, o zaman lambdanın azalması frekansın artmasıyla mümkündür. Frekansın da F2 büyük F1 şeklinde olduğunu söyleyecektik. Bir diğer soru günlük hayatta karşılaşabilecek olaylarından hangileri yüzey gerilimi ile ilgili açıklanır demiş. Yağmur damlasının küresel şekilde olması. Arkadaşlar sıvıların küresel şekilde dağılmadan durma olayına biz ne diyoruz? Kohezyon diyorduk. Dolayısıyla kohezyonun da yüzey gerilimi olduğunu biliyoruz. Buradan birinci öncülü alacaktık. Bazı böceklerin suyun yüzeyinde batmadan durması veya demir atacın batmadan durması vesaire, bunlar hep yüzey gerilimi ile alakalı. 2'yi de alacaktık. Bir yüzeye pipetle bırakılan farklı cins sıvı damlalarının farklı şekil alması. Yani bakın tamamen bu şekilde durabilir ya da birazcık dağılabilir ya da tamamen yassılaşabilir. Bunlar adezyon kohezyon çiftiyle alakalı, yüzey gerilimi ile alakalı değil. Dolayısıyla 1 ve 2 alacaktık arkadaşlar bu soruda.
Evet, son sorumuz aşağıdaki tabloda çeşitli maddelerin ısı iletim katsayıları verilmiş. Maddelerin ısı iletim katsayıları dikkate alınarak hangileri amacına uygun yapılmıştır diyor. Elimizin yanmaması için tencere sapının çelik yerine poliüretan maddeden yapılması. Çeliğe göre çok daha ile arkadaşlar ısı iletimi düşük olduğu için doğru bir öncüldür. Elimiz ısı iletmediği için yanmayacaktır. Pencerenin ısı yalıtımı için tek parça kalın bir cam yerine aynı kalınlıkta olacak şekilde arasına hava olan iki ince cam arkadaşlar imal edilmeli. Evet, evlerimizde ısı yalıtımı için çift camlı yapılıyor arkadaşlar. Bu da olacak. Oturduğumuz yer soğuk hissetmemiz için soğuk coğrafyadan açık havada yer alan bir bankın tahta yerine çelikten. Çelikten yaptığımızda daha ısı iletimi daha fazla olduğu için çeliğin ne olacaktır arkadaşlar? Burada hata yapılmış. Yine 1-2 olacaktı cevabımız. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Sınav nasıldı? Bana göre biraz daha kolay bir sınavdı. Yani gerçekten birazcık emek göstererek fullleyebileceğiniz bir sınavdı. İnşallah hepinizin sınavı iyi geçmiştir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Dikkat edin kendinize. Yarınki sınavda herkese başarılar.